Word 2013 ile bir PDF belgesini Word belgesine dönüştürebilir ve böylece içeriğini düzenlememizi sağlar. Bir PDF dosyasını Word belgesine dönüştürmek için, açmak için dosya menüsünden aç komutu, bilgisayar, PDF olarak açmak istediğimiz, Word'e dönüştürmek istediğimiz dosya bilgisayardan bulunarak aç komutu, PDF olan dosyamızı seçtik. Cevap anahtarı yazan. Aç komutu tıkladım. Ekrana gelen pencereden tamam butonunu tıklıyoruz. Böylece PDF olarak kayıtlı olan dosyayı Word belgesine dönüştürmüş bulunmaktayız. İstediğimiz düzenlemeler, değişiklikler yapılarak Word belgesi olarak veya PDF olarak yine kaydedebiliriz.